14 Mayıs seçimlerinde Türkiye habersiz kalmayacak. Çünkü Türkiye'nin 973 ilçesinden haber akışı sağlamaya hazırlanan Seçim 2023 Yerel Medya Koordinasyonu var. Sen de seçim haber takip ağımıza katılarak Türkiye'nin kader seçiminde oy vermekten fazlasını yapabilirsin. Peki bu nasıl olacak? Bize katılmak için formumuzu doldurman yeter. Çağrı merkezimiz seni arayacak. Formda verdiğim bilgiler ve çağrı merkezimizle yapacağın görüşme doğrultusunda görevinin ne olacağına birlikte karar vereceğiz. Daha sonra sana en yakın haber ağına dahil edileceksin. Böylece bölgendeki diğer muhabir arkadaşların ve sorumlu editörünle tanışıp iletişime geçeceksin. Görevini en iyi şekilde yapabilmen için gerekli bilgileri sana vereceğiz. Seçim günü haber yapabilmen için gereken ekipmanlar ve hazırlıklarla ilgili bilgilendirme videolarımızı da seninle paylaşacağız. Bu kadar basit. Artık 14 Mayıs seçim sürecinde ve seçim günü yaşanabilecek ihlaller, gelişmeler ve sonuçlarla ilgili haberleri bize ulaştırabilirsin. Unutma, Türkiye kader seçimlerinde senden haber bekliyor. Seçim 2023 Yerel Medya Koordinasyonu'na sen de katıl. Habersiz bırakma, habersiz kalma.